Ebu Suud Efendi Hazretleri, kendisinden nasihat isteyenlere şöyle buyurmuştur. Allahü Teala beş şeyi, beş şey içine koymuştur. Bu beş şeyi alan, içindekine kavuşur. İzzeti, şerefi, ibadete, zilleti, sefaleti, günaha, ilmi, hikmeti, çok yememeye, heybeti, itibarı, gece namaz kılmaya, zenginliği, kimseye muhtaç olmamayı da kanaate tabi kılmıştır. Buhari'deki bir hadisi i şerifte buyruluyor ki, insanın yediklerinin en hayırlısı, iyisi, bileğiyle kazanıp yediğidir. Allahü Teala'nın peygamberi Davud aleyhisselam, elinin emeğiyle kazanıp yerdi. İbrahim bin Ethem hazretlerine, falanca yerde bir genç var, gece gündüz ibadet ediyor. Vecde gelip kendinden geçiyor, dediler. Gencin yanına gidip, üç gün misafir kaldı. Dikkat etti, söylediklerinden daha çok şeyler gördü. Kendinin soğuk, halsiz, habersiz, gencin ise böyle uykusuz ve gayretli haline şaşıp kaldı. Genci şeytan aldatmış mıdır, yoksa halis ve doğru mudur anlamak istiyordu yediğine dikkat etti. Lokması helalden değildi. Allahu Ekber, bu halleri hep şeytandandır deyip, genci evine davet etti. Kendi lokmalarından bir tane yedirince, gencin hali değişip, o aşkı, o arzusu, o gayreti kalmadı. Genç, İbrahim bin Ethem hazretlerine sorup, bana ne yaptın deyince, lokmaların helalden değildi. Yemek yerken şeytan da midene giriyordu. O haller şeytandan oluyordu. Helal yiyince şeytan giremedi. Asıl doğru halin meydana çıktı dedi. Haram yemek kalbi karartır, hasta eder. Zünnûn-i Mısri Hazretleri buyuruyor ki kalbin kararmasının dört alameti vardır. 1, ibadetin tadını duymaz. İki Allah korkusu hatırına gelmez. 3 gördüklerinden ibret almaz. 4 okuduklarını, öğrendiklerini anlamaz, kavrayamaz. Ebu Süleyman ı darani Hazretleri buyurdu ki: Helalden bir lokma az yemeği akşamdan sabaha kadar namaz kılmaktan daha çok severim. Çünkü mide dolu olunca kalbe gaflet basar. İnsan Rabb'ini unutur. Helalin fazlası böyle yaparsa Mideyi haramla dolduranların hali acaba nasıl olur?